Tıp Fakültesi dönem dört öğrencisiyim. Ee, arkadaşlarım da topluluğumuzun yönetim komitesi ve Halk Sağlığı Temsilci Tabip Birimi Başkanı.
Evet.
Yeni kurulan bir topluluğuz. Üniversitemizde e, elli dört topluluktan biriyiz. Tıp fakültemizdeki kırk sekiz öğrenciden oluşan bir görevli kadromuz var. altı farklı dalda çalışıyoruz. Halk Sağlığı Temsilci Tabip Birimimizin bu periyottaki etkinliğinin aşı karşıtlığına karşı olmasına karar verdik. Kırşehir'deki aşılanma oranlarının çok düşük olması ve en hızlı vaka artışı yapan illerden biri olması nedeniyle belki tıp fakültesi öğrencileri meydanlara çıkarsa, bilgilendirme yaparsa gençlerdeki aşılamanın artabileceğini düşündük. Çünkü özellikle gençlerde aşılama oranımız çok düşük. Özellikle gençlerden birebir dinlemelerini istedik. Ee, sabahtan beri de en azından yani bir on yirmi kişiye ulaşabildik yani. Küçük küçük sayılarla başlıyoruz ama ilgi çektiğini düşünüyoruz.
Kaç kişi çalışıyorsunuz şu an?
Şu an gönüllü arkadaşlarımız var. on beş yirmi kişiyiz.
on beş yirmi kişi.
İl Sağlık Müdürlüğümüzün de katkılarıyla e, onların aşı uygulama noktası ve çadır vermesi sayesinde meydandaki çalışmaya katıldık.
Buradan halka ne söylemek istersiniz, Kırşehir halkına?
Yani hepimiz aşılanmazsak bu işin asla sonu gelmeyecek. Çünkü toplumsal bağışıklık oluşmak zorunda. O yüzden herkesin aşılanmasını istiyoruz ki bizlerin aşılanmasının değeri olsun. Yani karşıt olma, aşı ol.